Değmen benim gamlı yaslı gönlüme. Değmen benim gamlı yaslı gönlüme. Ben bir selvi boylu yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım vay. Ben bir selvi boylu yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım vay. Türküde kullanacak olduğumuz do notası diyez olacak. Alt tel beşinci perde. Si notası da bemol oluyor. Alt tel birinci perde. Birinci bölüm. La, do, re, mi, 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 re, fa, mi, mi, do, si. Birinci ölçü. La, do, re, mi, mi, mi. La, değmen benim. İkinci ölçü. Mi, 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 mi. Gamlı yaslı. Üçüncü ölçü. Mi, re, fa, mi, mi, do, si. Buradaki re notasını üstten alacağız. Üst telden alacağız. Beşinci parmakla beraber onuncu perde oluyor. Burayı tekrar alıyorum. Mi, re, fa, mi, mi, do, si. Gönlüme do, si. Bu bölümü iki kez çalacağız. İkinci çaldığımız zaman üçüncü ölçüdeki do yerine fa sol fa mi alacağız. Yani mi, re, fa, mi, mi, fa sol fa mi. Mi, re, fa, mi, mi, fa sol fa mi. Gönlüme fa sol fa mi. İkinci bölüm. Fa, mi, fa, fa sol fa mi, fa, mi, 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 fa, mi, re, re, mi, re, do, re, do, re, mi, re, mi, do, mi, re, re, do, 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 re, do, re, si, re, do, do, si, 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 do, si, la, do, si, si, la, la, fa, fa, mi, fa, sol, fa, mi. Birinci ölçü. Fa, mi, fa, fa, sol, fa, mi, fa, mi, fa, ben bir selvi. İkinci ölçü. Mi, mi, fa, mi, re, re, mi, re, do, re. Re, mi, re, do, re'deki do'yu üst telden alacağız. Sekizinci perde oluyor. Tekrar alıyorum burayı. Mi, mi, fa, mi, re, re, mi, re, do, re. Boylu yardan. Üçüncü ölçü. Do, re, mi, re, mi, do, mi, re, re, do. Do, re, mi, re, mi, do'daki ikinci do'yu da yine üst telden alacağız. Sekizinci perde oluyor. Tekrar alıyorum. Do, re, mi, re, mi, do, mi, re, re, do. Ayrıldım. Dördüncü ölçü. Do, do, re, do, re, si, re, do, do, si.
Ayrıldım. Beşinci ölçü si, si, do, si, la, do, si, si, la. Ayrıldım. Altıncı ölçü la, fa, fa, mi, fa, sol, fa, mi. Vay, fa, fa, mi, fa, sol, fa, mi. Bu bölümde ilk kez çalacağız. İkinci çaldığımız zaman altıncı ölçüyü la, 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 la diye çalıp bitireceğiz. Yani la, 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 la. Devam eden sözlerde evvel bağban idim dostum bağında birinci bölümle birebir, talan vurdu ayvanlardan ayrıldım kısmında yine ikinci bölümle birebir aynı oluyor.